Pardon. Merhaba.
Merhaba.
Hala cevap vermediniz de onun için rahatsız etmiştim. Bir şey söylemeyecek misiniz?
Sizi çok iyi anlıyorum ama benim bir sevdiğim var. Şu an askerde. Kusura bakmayın.
Parmağınızdaki yüzükten anlamalıydım. Siz kusura bakmayın.
Yusuf, Yusuf. Bu yağmur da nesi Yusuf? Hava neden karardı? Seni görünce güneş aydınlığı kovardı. Varlığın bir cümle kadardı. Bu yağmur da neyin nesi? Yusuf, bu yağmur da neyin nesi? Yusuf, Yusuf. Unutma ki dünya fani. Veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni? Can bedenden çıkmayınca. Caddede trafik akıyordu, yüreğimden yüreğine ırmak. Kente çisil çisil yağmur yağıyordu. Senin ikliminde adım kurak. Anlamsız bekleyişler keskin, kıvrak. Duraklara yapışmış ilanlar kadar anlamlıydı artık konuşamadığım üç beş kelam.
Lehçemi zorluyor bakışların. Sustur gözlerini. Kaldırımlarda esir şimdi hayallerim.
Kanatlar açıldı, kapandı kanatlar. Kanatlar ki narin, kırılan kanatlardı. Vızır vızır döndü durdu buhran kuşları tepemde. Özgürlüğümün tebessümü kelepçelendi. Taze umutlar ve hesapsız rüyalarım bir ikindi vakti omuzlar üstünde salavatlarla gönderildi. Ortalık harman yeri. Bütün her yer simsiyah. Yalnızca göğsümü bir yüzük aydınlatacak. Ağlar boğazın güvercinleri demiştim. Güvercinler birer birer sana bakıp düştüler. Hayat ırmağında kavramsızca sözler akarken hepsi bir tek sözünde öldüler.
Bu böyle olmamalıydı. Nice şiirler yazacaktım sana. Duvağın uçacaktı Acıbadem Köprüsü'nden. Ayakkabının altına nice isimler yazılacaktı. Sen hepsinden güzeldin be Şahikam. Bütün aynalar senin için yıkılacaktı. Döndüğün köşe başlarında hatıran çıkacak karşına. Biz öylece gülüp geçecektik. Eyüp'te bir yatsı namazı, kornalar eşliğinde gerdan olacaktı boynuna köprü ışıkları. Çamlıca'ya selam vererek geçecektik köklü bir geçmişin üstünden. Ne sen geldin, ne gelmeme müsaade ettin. Yine sen, yine sen. Öyle mahzun, öyle çaresiz, öyle perme perişan. Yıldızlar altında bir imtihandan geçtim. Bileklerim kanadı. Yüzümde bir yorgunluğun sesi. Yine de belli etmedim. Yangınımda yaktım yakamadığın gönlümü. İnciden sözleri avuçları içinde, misketleri alınmış bir çocuktu artık gayrısı. Lamın yanına elif koydun. Onca harfin arasından. Bir kot pardüsü, bir siyah eşarp. Geriye kalan hayallerimi boğan. Acıbadem Köprüsü hala ağlar şarkımıza ve ağlayacak da. Yıllar geçecek, zaman iksirini ellerinden içecek. Sayende aydınlığı hep karanlık yenecek. Hep o köprü başında bir su akacak ve o sudan bir yudum içen can verecek. Yusuf gömleğiyle kuyularda hep bir kervan bekleyecek. Sen hey gidi deli Yusuf, koş git hadi yığınların arasından. Kaç bilemediğin siyah gözler ardından.